Allah Allah. Manzarayı kes. Hayata bak ya. O felaket güzel olan kız değil mi ya? Vallahi o. Geliyor.
Pardon. Siz kimsiniz ve bahçemizde ne işiniz var?
Ben Kerem abi.
Hı?
Yani Kerem abiyle biz Kadırga'da oturuyorum ben. Araba araba sürüyorum. Parti. Parti. Partiye geldim. Benim odam var.
<laughs> Tamam, anladım. Anladım. Memnun oldum o zaman. Ee, sizin adınız ne? Ben Sultan. E, memnun oldum. Adınızı biliyor musunuz bari?
Fırat ben.
<laughs> Harika.